C E. Çocuklarla oynanacak en güzel oyunlardan bir tanesidir C E oyunu ya da Peekaboo. İşte bu oyunun özelliği, çocuk şöyle düşünür. Ben şu anda annemi babamı görmüyorum ama o benim yanımda. Bol bol bu oyun oynanan, C E oynanan çocuklar mesela okula başladığı zaman hiç ayrılık anksiyetesine kapılmazlar. Okulun ilk gününde salya sümük ağlayarak içeriye girmek istemeyen çocuklardan olmazlar. Ömür boyu etkisi var bu oyunun. Hayatın her döneminde annesini babasını görmese bile onu her zaman yanında hisseder. Müthiş bir bağlanmayı sağlar. Çok basit bir oyun. C E her şekilde yapabilirsiniz. Ne bileyim, C E, en güzeli de evde yorgan örtüp açarak yapılan C E'ler. Bu oyun gerçekten benim bütün ailelere önerdiğim bir çocukla oynanabilecek en güzel oyunlardan birisi. Dünyanın hali zor. Bir sürü karamsar haberler alıyoruz ama çocuklar bizim en büyük mutluluk kaynağımız. Hepinize selamlar, sevgiler.